Burası Bayraklı İzmir SGK'nın önü. Ne diyor Rıza Bey? SGK ihtiyaç sahibi bulamadığında mı özeldeki doktora, profesöre, avukata yetim maaşı bağlıyorsun? Sefil emekliler varken. Evet, ülkenin en çok kazananları profesör, doktor, avukatı vesaire en yüksek yetim maaşı alanları. Kayış attı diyor.
Bitirdin bizi SGK.
Evet diyorlar.
Yok ettin bizi SSK.
Evet, SGK yatırdığımız prim ve vergileri özeldeki profesöre, doktora, avukata yetim maaşı olarak veriyor diyorlar.
Kara yüreğin sevgiyle dolsun, bu eylemlerin tüm Türkiye'ye örnek olsun.
Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Evet, bunlar yetim maaşı alan meslek grupları. Onlarca.
Bu sistemi değiştirmek adına buradayız.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ben de.
Umarız gerekli yerlere gider.
Adalet arama adına buradayız.
SGK'ya ben prim ödüyorum. O özelde çalışan profesöre, doktora, avukata, diş hekimine yetim maaşı bağlıyor diyor vatandaş. Emekli sandığı yetimler ömür boyu çalışsa da emekli olsa da yetim maaşı alıyor. SSK Bağkur yetimleri çalıştığı veya emekli olduğu gün kesiliyor diyor. SSK'lılar başka milletten mi diyor. Evet. Bu ne la Şükrü abim diyor. Olmaz böyle bir şey diyor.
Yanlış uygulamaların durdurulması için buradayız. Şu anda evlerde yaşayan 5 milyon genç işsizimiz var. Bunlara verilen haksız maaşların bu çocuklara aktarılması için buradayız. Umarım düzeltilir. Bunlar nazar itibarı alınır.
İnşallah.
Herkese de teşekkür ederim.
Umarız. Evet, bir genç bayan diyor ki SGK bana 65 yaşından önce emekli edemem seni diyor. Para yok diyor. Profesöre, doktora, avukata özelde çalışıyor diyor. İlave yetim maaşı bağlıyor. Emekli olsa da. Saçmalığın Everest zirvesi demiş. Evet, bir hanımefendi SGK ihtiyacı olan herkese ver. Beyin cerrahı profesöre yetim maaşı nedir ya diyor. Evet, vatandaşlar bu uygulamalara isyan ediyor.
Bu dünyanın üstü varsa altı da vardır.
Var.
Yap işlet devletlerdeki dolarları kesseler maaşlarımız 80 bin lira olacak. Bunu bilsinler. Aptal zannetmesinler.
Evet.
Ha?
Evet, vatandaş diyor ki SGK profesör, doktor, avukat, diş hekimi, eczacı, şirket sahibi, holding sahibi, sanatçı, pilota bu meslek sahiplerine yetim maaşı bağlayan ikinci bir devlet var mı diye soruyor. Tabii ki yok. Evet. Vatandaş SGK'yı protesto ediyor uygulamalarından dolayı. İzmir Bayraklı SGK.